Maşallah maşallah. Tak şu nazar boncuğunu. Heh. Gelinin içinden görünmez.
Ben şunu şimdi vereyim. Abla niye zahmet ettiniz? Aşk olsun.
Aa, şimdi mi takıyoruz? Çantam aşağıda.
Aa yok yok. Nikahta takarsınız. Fikret sen de orada taksaydın kızım.
Anne küçük bir altınla mı gösteriş yapacağız?
Sedef abla hani saçımı düzeltecektin?
Bir saniye canım. Önce annenin makyajını yapayım ha?
Ya benimle uğraşmayı bırakın, hadi hazırlanın bir an önce.
Tamam.
Gel saçını ben düzelteyim.
Tamam.
Senin odaya hazırladı makyaj malzemelerini.
Çok güzel bir gelin oldun.
Şansları güzel olsun inşallah. Ya Rabbim.
Cem abi geldi.
Ay, kalbim ağzımdan çıkacak gibi sanki.
Otur iki dakika otur. Böyle bütün gün ayakta olacaksın zaten.
Çok yakışıklı olmuş.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok iyi görünüyorsunuz.
Teşekkür ederim. Çok heyecanlıyım. Ee, Necla hazır mı?
Hazırlanıyordu. Cem, konuşalım mı biraz?
Hı hı.
Oturun. Necla ile siz çok cesur bir karar verdiniz. Bir takım tereddütlerimize rağmen biz de onayladık.
Oo, <laughs> hanginiz damatsınız ya? Çok yakışıklı olmuşsunuz kaymakam bey. Seni hiç söylemiyorum zaten.
Teşekkür ederim.
Gelin arabasının arkasına çektim ben. Nikah temiz temiz gidelim diye de bir güzel yıkattım arabayı. Mis gibi oldu vallahi. <laughs> Çok sıra vardı ama geç kalacağım diye ödüm patladı. Hmm. Pardon, konuşuyordunuz galiba.
Müsaade ederseniz.
Ne demek müsaade sizin. Nehir Hanımlar geldi mi?
İçerideler.
İyi. Ben de içerideyim o zaman. <laughs> Hu! Ben geldim hu!
Size söyleyeceğim, her anne baba gibi benim de evlatlarım çok kıymetlidir. Doğrularıyla yanlışlarıyla benim çocuklarımdır. Benim sorumluluklarımdır. Yani Necla bugün evleniyor diye sorumluluğum bitecek değil. Her zaman ve her durumda kızımın arkasında olacağım.
Biliyorum.
Necla'ya olan sevginizden eminim. Ama yine de söylemeden edemiyorum. Kızımı üzmeyin.
Bana güvenebilirsiniz.
Necla üzülürse ben de üzülürüm. O zaman da çok çekilmez olurum.
Onu çok mutlu edeceğim. Söz veriyorum.
Hadi bakalım.
Hadi gitmiyor muyuz?
Dur oğlum, gideceğiz.
Sıkıldım.
Hadi biraz bahçeye çıkın. Mehmet, oyalı oğlum kardeşini. Hadi bakayım.
Gel.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Herkes nerede?
Son rötuşlar yapılıyor.
Buyurun.